Yalnız insan hakkının temel niteliği evrensel olmasının yanında bir de insani olma vasfı vardır. Yani insan hakkı e, demek herkesin her istediği şeye ulaşabilmesi anlamında değerlendirilemez. E, dolayısıyla insan hakkının en önemli vasfı e, insani olmasıdır. İnsani olmasıyla beraber yaratılıştan gelen haklar olması gerekiyor ve e, bunun yanında da tabii insanlığı e, genele hitap edecek bir hak e, olması gerekiyor. Dolayısıyla bir insan çıkıp da işte e, çok böyle e, gayri e, ahlaki bir e, hak noktasında bu benim hakkımdır, bu bir insan hakkıdır derse burada e, o kişiye bir dur demek lazımdır. Zira e, insan hakkını dediğim gibi bu tamamen liberal bir bakış açısıyla değerlendirmedir. Yani bırakınız etsinler, bırakınız yapsınlar mantığıyla e, özellikle bu yirminci yüzyılın başlarından işte bugünlere kadar hep insan hakkı böyle evrensel, e, dolayısıyla e, herhangi bir sınır tanımayan, bu ahlak da olsa, din de olsa, başka kurallar da olsa herhangi bir sınır tanımayan, dolayısıyla bir kişi bir şey istiyorsa bu onun hakkıdır mantığıyla yaklaşılmıştır. E, fakat bu böyle değildir. Böyle olmaması gerekir. Zira e, herkesin hakkının bir sınırı vardır. Dolayısıyla benim bir hakkım varsa hakkımın e, bittiği yer sizin hakkınızın başladığı bir yerdir. İnsanın fıtratına aykırı bir e, istek, bir talep insan hakkı değildir. Ben kendimce bu insan hakkı e, kavramını bundan ayırmak e, için insan hakkı yerine insani haklar tabirini kullanmayı tercih ediyorum. Zira dediğim gibi insan hakkının az önce bahsettiğim hususlar çerçevesinde çok farklı algılanışlara sebebiyet vermektedir. Ama insani hak e, kavramı daha çok insandan gelen, fıtrattan gelen, yaratılıştan gelen haklar boyutuyla değerlendirilebilir. Dolayısıyla bunların bir sınırı vardır. Ahlak boyutu vardır, din boyutu vardır. Her türlü istek insan hakkı bağlamında değerlendirilemez bu boyutuyla. Temsil insanların özgür yaşama hakkı vardır. Bu hakka da müdahale edilmemesi gerekir. Günümüz içinde en temel bugün gündemde olan Türkiye için ciddi bir sorun başörtüsü meselesidir. İnsanların en temel özgürlüklerinden bir tanesi inandığı gibi yaşama hakkıdır. Bu hakta da son çıkan yönetmelikle de ciddi bir darbe vurulmuş durumdadır. Dolayısıyla bu hak da Türkiye için çok elzem olarak ihlali halen süren, yıllardan bu yana devam eden bir yasak ve bugün tekrardan resmileştiren bir yasakla beraber devam eden bir yasak söz konusu.
Bu ihlal Türkiye'de halen devam etmektedir. Şimdi bahsettiğim gibi dünya genelinde insan hakkı kavramı biraz da ülkeden ülkeye değişir bir şekilde uygulamalara maruz kalmaktadır. Uluslararası hukukta insan haklarının korunmasını teminen işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi oluşturulmuştur. Orada güvence altına alınmış olan bir takım haklar vardır ve o sözleşmeye imza atan bütün ülkeler o hak, orada tanınan bütün hakları kendi vatandaşlarını tanımak zorundadır. Dolayısıyla bu hakların ihlali durumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunlarla ilgili olarak o ülkeye bir takım yaptırımlarda bulunabiliyor. Bu tabii yeterli midir? Değildir tabii ki. Çünkü orada da siyasi bir takım kararlar verilebiliyor. Bazen çok temel bir hak oraya gidip bir insan hakkı niteliği, ihlali niteliği taşımadığı şeklinde kararlar çıkabiliyor. Nitekim ülkemizde partilerin kapatılması meselesiyle ilgili olarak mesela Refah Partisi veyahut da başörtüsü kararlarıyla ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden olumsuz yönden çıkan kararlar olmuştur. Yani tamamen insan haklarına bakış ülkemizde olduğu gibi dünya genelinde de biraz siyasileştirilmiş bir e, gözle bakılmaktadır. Fakat siyasi bir takım e, şeyler devreye girince e, insan hakları, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kendi e, hukukunda bile farklılıklar arz edebiliyor. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kendisi dahi bazen insan haklarına aykırı e, kararlara imza atabiliyor. Türkiye'de e, Cumhuriyet'in kuruluşuyla e, özellikle iki binli yıllara kadar hep e, olumsuz yönde gelişen bir e, insan hakkı e, kavramı vardı. Yani bunlar e, insan hakkı, e, hak ve özgürlüklerden bahsedilen kesim daha çok toplumda dışa itilen, e, bu böyle çok da e, gruplar arasında şiddete başvurularak da e, vurulmuşsa terör e, örgütü olarak kabul edilebilecek boyutlara varan e, uygulamalara maruz kalmıştır insanlar. Her türlü hak talebi çeşitli nedenlerle e, rejime veyahut da sisteme aykırıdır denilerek e, yok sayılmıştır. İhlaller görmezden gelinmiştir. Bunu basın ve medyada özellikle görmezden gelmiştir. İşte Kürt sorunudur, İslami bir takım e, sorunlar ve bunların çözümü için üretilen e, çözümler. Hep bunlar e, görmezden gelinmiş, görmemeye çalışılmış ki ta ki iki binli yıllara kadar, iki binli yıllardan sonra Türkiye'de e, insan haklarının işlevliği açısından biraz daha e, ciddiyete alınmıştır. E, ihlaller e, basın ve yayın tarafından daha çok göz önüne getirilmiştir, haberler yapılmıştır. İnsanlar bunlardan haberdar olmaya başlamıştır. Tam yerel düzeyde yaşayanlar bunu yaşasa da, fark etse de genelde çok da bilinmemiştir bu ihlaller. Dolayısıyla Türkiye'de ben daha çok basın yayının geçirmiş olduğu o değişimden sonra ciddi olarak sorun olma özelliğini gösterdiğini düşünüyorum. Tabii bundan sonraki dönemde özellikle hükümetin Bu vaatlerle, yani bu insan hakları ihlalini çözme ve Avrupa Birliği sürecine girme endişesiyle bir takım olumlu yönde değişiklikler yapmıştır. Ta ki işte son on yıllık bir süreç içerisinde Türkiye'de çok ciddi bir değişim ve dönüşüm olmuştur. Yalnız dediğim gibi bu hak ihlalleri açısından en çok halen mağduriyet yaşayan kesim maalesef Müslüman bir ülkede yaşamamıza rağmen Müslüman kesim olmuştur. Birçok hak ve özgürlük getirilmesine rağmen, birçok adım atılmasına rağmen bunların meyvelerinden belki de en az Müslüman kesim, Müslüman halk yararlanmıştır. Zira bir takım haklar tamam getirildi, güvence altına alındı, ihlallere ciddi yaptırımlar getirildi. Mesela işkenceyle ilgili çok ciddi şeyler yapıldı. Fakat bu bütün ülkeyi ilgilendiren ve bütün ülkeyle beraber Müslümanları da ilgilendiren bir takım hususlardı. Fakat birebir halkın işte yüzde doksan dokuzun Müslüman olduğu bir ülkede ben Müslümanım, benim bir hakkım ihlal edildi, bunu çöz noktasındaki talepler maalesef halen çözülebilmiş değil. Az önce bahsettiğim gibi başörtüsü gibi çok ciddi bir e, mesele e, çözülebilmiş değil. Halen yasaklarla, halen e, bunlar resmileştirilmeye çalışılmakla anlamlandırılması zor e, adımlar atılmaktadır. Türkiye'de dediğim gibi insan hakları ihlali açısından benim tespitim şu, yani ciddi olarak bir değişim dönüşüm yaşamıştır. Fakat bundan en az faydalananlar e, Müslüman kesim olmuştur.